Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eyyuhel veled, la tekun minel a'mali muflisa. Diyor ki amel cihetinden sakın iflas edenlerden olma. Ve la minel ahvali haliyen. Yani güzel hallerden de hali, yani mücerret olma. Yani daima güzel hallerle süslen yani. Güzel ahlaklarla süslen. Onu demek istiyor. Ve teyakkan, yakinen bil ki ennel ilmel mücerrede, sırf sadece ilmi bilmek la ye'huz bil yedi, insan elinden tutup da cennete götürmez. Yani ilim öğrendim, tamam dememek lazım. Misaluhu, yani sırf ilmi mücerret öğrenenin misali, yani amelsiz ilim, sadece ilmi öğrenmiş, amel etmemiş o ilmiyle. لَوْ كَانَ عَلَى رَجُلٍ فِي بَرِّيَّةٍ عَشْرَةُ أَسْيَافٍ هِنْدِيَّةٍ مَعَ أَسْلِحَةٍ أُخْرَى. Diyelim çölde bir adamın yanında 10 tane böyle keskin Hint kılıncı olsa ve yanında daha silahlar olsa, başka silahlar var. Mesela mızrak gibi, zırh gibi. Ve kâne raculu şuca'an, adam da pehlivan ve ehle harbin, böyle savaşçı. Fehamale aleyhi esedun azim, büyük bir aslan ona hücum etti, saldırdı. Mehib, böyle korkunç, dehşet bir aslan saldırdı ona. Fema zannuke, diyor senin zannın nedir? Hel tedfe'ul eslihatu şerrehu anhu bila istimaliha ve darbiha. Ya diyor o silahları kullanmadan, efendim onlarla aslana vurmadan o yanındaki silahlar aslanın şerrinden o adamı korur mu? Yani senin zannın nedir? Yani korumaz yani. Ve minel ma'lum enneha la tedfa'u illa bit-tahriki ve darbi. Yani bu silahlar enneha silahlara gider. Ve minel ma'lumi enneha, yani ennel eslihate la tedfa'u. Adamdan hiçbir şey def etmez illa bit-tahrik ve darb. Ancak onları ne yapacak? Sallayacak ve aslana vuracak. Yani yoksa onu aslandan ne yapmaz? Aslanın şerrinden müdafaa etmez. Fekeza lev qara'a raculun mi'ete elfi mes'eletin ilmiyetin ve teallemaha ve lem ya'mel biha la tufiduhu illa bil ameli. Diyor kişi Efendim mi'ete elfin, yani 100.000 ilmi mesele okusa ve öğrense ama onlarla amel etmezse la tufiduhu illa bil ameli. Ancak amel ederse ona fayda verir. Ama amel etmezse istediği kadar milyon ilim öğrensin, mesele öğrensin, efendim bir fayda vermez diyor. Misaluhu ve misali, bunun misali ne gibidir? Eydan, yani diğerki gibi lev kâne li raculin hararetun ve meradun safraviyyun yekunu ilacu bi sekencebin vel keşkab fela yahsulu el burru illa bisti'malihima. Evet. Bir adamda bir hararet var. Safra hastalığı var. Dur onun ilacı da sekencebin vel keşkab. Sekencebin böyle sirke, bal ve sudan müteşekkil bir ilaçtır. Vel keşkabi. Bunlar hepsi ilaç isimleridir. Fela yahsulu el bur'u illa bistimalihima. Ancak bu sekencebin ile keşkabı istimal ederse şifayı bulur. Yoksa bunları kullanmasa ne yapmaz? Şifa hasıl olmaz. Evet, burada bir Farsça bir şiir getirmiş. Germey du hezarin bar beynami beymayi tamey nehavri naşettu şeydayi. Evet. Du hezar 2000 bar. Bar da bir herhalde ağırlık ölçüsüdür. Diyor sen 2000 rıtıl, 2000 rıtıl içki içsen, 2000 rıtıl şey yapsan, böyle tartsan, sen bunları içmezsen dur sarhoş olmazsın. Yani yanında 2000 rıtıl diyelim, içki var. Diyor bunları içmezsen sarhoş olmazsın. Yani burada da demek istiyor ki sen yanında ilaçlar var. Bu ilaçları içmezsen o hastalığına ne yapmaz? Şifa olmaz. Burada da ne demek? Yani sen bir sürü ilim okursan, o ilimlerle amel etmezsen, tatbikat yapmazsan, onun ilimler sana fayda vermez. Eyyuhel veled, ey yavrucuğum diyor. Lev qara'tel ilme miyete senetin. 100 sene sen ilim okusan. Ve cemaate elfe kitabin. 1000 kitap toplasan, kitapları böyle yıksan evde. La tekunu mustaidden li rahmetillahi teala. Allah'ın rahmetine böyle hak kazanmazsın illa bil ameli. Ancak amel ile Allah'ın rahmetine hazır olmuş olursun, hak etmiş olursun. Li kavli Teala ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Yani illa sa'yuhu.
Kişiye ancak kazandığının karşılığı vardır. Ve kavli Teala femen kana yercu liqa'a rabbihi felya'mel amelen saliha. Kim Rabbine kavuşmayı arzu ederse salih amel işlesin. İlim okusun dememiş Yüce Allah. Amel yapacak, salih ameller işleyecek. Ve kavli Teala cezaen bima kanu yeksibun bak. Yaptıklarına, kazandıklarına karşılık. Demek bir şeyler yapmak lazım. Ve kavli Teala innellezine amenu ve amilu salihati kânet lehum cennatul firdevsi nuzula halidine fiha la yebğûne anha hivela. Bak iman eden ve salih ameller işleyen için onlara ne vardır? Firdevs cennetlerinde ikramlar, ziyafetler vardır. Halidine fi ebedi o cennetlerde kalacaklar. La yebğûne anha hivala. Oradan da ayrılmayı ne yapmayacaklar? Böyle istemeyecekler. Yani insan cennete canı sıkılmaz yani. Çünkü cennette yani her daim nimet üzerine nimet vardır. Böyle yeni yeni çeşit çeşit nimetler vardır. O zaman cennette insan sıkılmaz yani dünyadaki gibi. Dünyadaki lezzetler, nimetler bellidir ama cennetteki nimetlerin sınırı, haddi hesabı yoktur yani. İlla men tabe ve amene ve amile amelen salihan bak. Bu kötülüklerin ardından Furkan suresine geçer bu ayet. Adamlar kötülük yapmış. Ancak diyor, tövbe ederse. İman ederse ama ve amile amelen salihan. Salih ameller işlerse. Bak salih ameller de şarttır yani. Yoksa tövbe ettim tek kafi değildir. Ve ma tekulu fi hazil ahadis. Yani bu hadis hakkında ne zannın nedir yani ne düşünüyorsun? Bunyel İslam ala hams. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ve ikami salah. Bak amel var. Ve ita'i zekat. Zekatı vereceksin. Ve savmi Ramazan. Ramazan orucu tutacaksın. Ve haccil beyti men istata'te ileyhi sebila. Gücü yeteninde efendim haccı ne yapacak? Mekke'yi tavaf edecek, hac yapacak yani. Vel imanu kavlun bil lisan ve tasdikun bil cenan ve amelun bil erkan. İman tabi bunlar Eş'arilere göredir. İmam Şafii böyle diyor imanı tarif ederken. İman diyor ki lisan ile söylemek. Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ve tasdikun bil cenan. Cenan yani kalp ile tasdik edeceksin. Ve amelun bil erkan. Bak. Azalar da ne yapacak? Amel yapacak yani. Ve delilül amali ekser min en yuhsa. Yani amellerin delilleri, yani amel etmenin gerekli olduğuna deliller sayılmayacak kadar çoktur.
Ve in kânel abdu yebluğul cennete bi fadlillahi teala ve keremihi. Her ne kadar diyor kişi cennete Allah'ın fazlı keremiyle ne yapar? Ulaşır. Ama lakin ba'de en yesta'ide bi taatihi ve ibadetihi. Ancak taati, yani Allah'a itaat etmek ve ibadet etmekle ne yapar? Bu cennete girmeye hak kazanır. Ama cennete girmesi Allah'ın fazlı ve lütfuyledir. Niçin? لِأَنَّ رَحْمَةَ اللّٰهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Allah'ın rahmeti, yani buradaki cennet, ihsan, bak iyilik edenlere, amel işleyenlere yakındır. وَلَوْ قِيلَ اَيْدًا يَبْلُغُ بِمُجَرَّدِ الْاِيمَانِ. Yani şöyle denilse, ya o mücerred iman ile cennete insan ulaşır. Kula na'am ama lakin meta yebluğu. Ne zaman ulaşacak? Tamam, mücerred imanla insan cennete girebilir ama ne zaman? Ve kem min akabetin keudin testakbiluhu ila en yasila. Diyor yani nice efendim böyle zorlu akabeler ne vardır? Onu karşılayacak. İla en yesila, yani ila en yesila ilel cennet yani. Yani cennete ulaşana kadar önünde nice nice engeller vardır. Böyle çetin efendim akabeler vardır. Zorluklar vardır. Ve evvelu tilkel akabat akabetul iman. Bu akabelerin ilki iman engebesidir. Ennehu hel yestemu mines selbi emla. Eğer bu acaba bu iman ondan selbedilecek mi ya da edilmeyecek mi? Acaba bundan selamette midir? Emniyette midir? Ve iza vasala yekunu cennetiyen muflisen. Evet. Ve iza vasala diyelim bu şeye ulaştı. Efendim hani burada demişti ya ila en yesile. Cennete ulaştı. Acaba cennetlik olacak mı, olmayacak mı? Muflis olacak mı, olmayacak mı? Bundan da emin değildir. Hasan-ı Basri'den şöyle bir rivayet var. Rahimahullah. Yakulullah Teala li ibadi yevmel kıyameti udhulu ya ibadi el cennete bi rahmeti vaktesimuha bi kadri amalikum. Cennete diyor rahmetimle girin ey kullarım. Ancak o cenneti ne yapın? Paylaşın. Amelleriniz derecesinde, miktarınca. Yani oradaki dereceler amellere göre olacaktır yani.
Şu ibare bir daha gelelim. Şu biraz burası önemli. Şimdi burada dedik ve in kânel abdu yebluğul cennete bi fadlillahi teala ve keremihi. Her ne kadar insandır cennete Allah'ın fazl-ı keremiyle ne yapar? Ulaşır. Ama lakin ba'de en yesta'idde bi taatihi ve ibadetihi. Yani ilk önce ne yapacak? Taatiyle, ibadetiyle o cennet için ne yapacak? Hazırlanacak. Çünkü Allah'ın rahmeti karibun minel muhsinin. Yani ihsan edenlere, yani amel işleyenlere yakındır, iyilik yapanlara yakındır. وَلَوْ قِيلَ اَيْدًا يَبْلُغُ بِمُجَرَّدِ iman. Hani denilse ki insan mücerred imanıyla ne yapar? Cennete ulaşır. Yani insan iman etti mi cennete girer. Kulna na'am, doğru diyorsun. İnsan mücerred imanla cennete girebilir ama lakin meta yebluğu. Yani ne zaman ulaşır yani? Ne zaman o cennete ulaşacak? Ve ken yani önünde nice nice engeller var. Böyle çetin engeller var. Ve kem min akabetin keudin. Keud böyle zor, zorlu, meşakkatli yani sa'b engeller var önünde. Testakbiluhu onu karşılayacak nice engeller var, akabeler var. İla en yesila. Yani o şeye, cennete ulaşana kadar önünde nice engeller var. Diyor o evvel tilkel akabat akabatul iman. Daha diyor ilk baştaki engel iman engelidir. Acaba bu imanı ona sağlam kalacak mı, kalmayacak mı? Ennehu hel yeslemu mine selbi, yani iman onda acaba soyulacak mı? Peki son nefese imansız gitti yani. İman ondan selbedildi. Emla ya da selbedilmeyecek. Bu şeydir, gizlidir yani. Ve izâ vasala yekunu cennetiyen müflisen. Tamam, her ne kadar diyor efendim cennete ulaşırsa da cennetlik olur ama müflis bir cennetlik olur. Yani amelden iflas etmiş olur yani. Cennetlik olur ama derecesi en alt derecede olur yani. Müflis bir cennetlik olur yani. Cennetiyen müflisen. Yani müflis cennetlik olur yani. <laughs> O manada demek istiyor. Yani her ne kadar diyor hani cennete amelsiz ulaştı diyelim. Amel etmeden iman ile cennete ulaştı. O akabayı da açtı. Ama müflis bir cennetlik olur. Bak buna da bir delil getirecek. Ve kâlel Hasan Basri bunu destekleyecek. Ya nasıl müflis bir cennetlik oluyor? Bak. Yekulullahu Teala li ibadi yevmel kıyameti. Udhulu ya ibadi el cenneti bi rahmeti. Bak rahmetimle cennetime girin. Ama o cenneti amelleriniz nispetinde ne yapın? Taksim edin. Onun da ameli yok. İmanıyla cennete girdi. <laughs> Cennete ne kadar onun yeri düşecek? Az bir miktar düşecek yani. Bir kadar amalikum. Amel yapmamış ya, o zaman iflas etmiş oldu. Evet. Yani her ne kadar cennete girse bile o cennetteki yüksek derecelere ulaşamayacağından dolayı yani iflas etmiş oldu. Kennehu sanki iflas etmiş oldu. Hani bir hadis-i şerifte diyor cennete en son girecek kişi cennete geliyor. Bakıyor ki herkes yerini almış.
Allah Teala diyor ya Rabbi beni de cennetine koy. Diyor ki diyor dünya ve dünyanın 10 misli senindir yani cennette. Yani dünya ve dünyanın 10 katı sana cennette yer veriyorum diyor yani. Tabi hadisin uzun bir hadis. Yani kısaca yani demek ki yani en düşüğüne bile cennetin 10 katı veriliyorsa demek ki amel işleyenler, Allah'ın rızasını kazananlara cennette ne kadar büyük ve yüksek dereceler verilecek. Evet, Yüce Rabbimiz bizleri iman eden ve salih amel işleyenlerden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillah rabbil alemin.